Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan Valiler Kararnamesi resmi gazetede yer alarak yürürlüğe girdi. Kararnameyle birlikte Türkiye genelinde birçok ilde vali değişikliği yapılırken bazı illerde mevcut valiler görevlerini sürdürdü. Muğla'nın başarılı valisi Doktor İdris Akbıyık'ın görevine devam etmesi ise vatandaşlar arasında büyük sevinçle karşılandı. Yapılan düzenleme kapsamında çeşitli illere yeni vali atamaları gerçekleştirilirken, atanan isimlerin daha önce farklı kamu ve yerel yönetim görevlerinde bulunduğu belirtildi. Değişikliklerin kamu yönetiminde yeni bir dönemi hedeflediği ifade edildi. Muğla ise kararname kapsamında değişiklik yapılmayan iller arasında yer aldı. Mevcut Muğla Valisi Doktor İdris Akbıyık görevine devam edecek. Yayımlanan kararnameyle birlikte atamalar resmiyet kazanırken, vali değişikliği yapılan illerde yeni isimlerin kısa süre içinde görevlerine başlaması bekleniyor. Kararnamede, uzun süredir farklı illerde valilik görevini yürüten eski Muğla valilerinden Eskişehir Valisi Hüseyin Aksoy'un merkeze alınması şaşkınlık yarattı.